Havanın ısınmasıyla birlikte yangınların e, çıkma olasılığı, riski beraberinde geliyor esasında. Bunun nedeni hava sıcaklığıyla birlikte e, bitkilerin ve toprak örtüsünün e, üzerinde bulundurduğu nemin kaybolması. Bu da bitki örtüsünün daha çabuk alev alabilir veya tutuşabilir hale gelmesini e, sağlıyor. Şimdi kıymetli çiftçilerimiz e, bilirler ki e, bir e, ateş yakılacağında e, bu ısınma amaçlı olabilir veyahut e, kullanım amaçlı, işte çay demlemek için, yemek yapmak için vesaire etrafının temizlenerek e, bunun yapılması, e, bunu bilirler. Ama e, ne yazık ki toplumumuzda şöyle bir algı var. E, bir şey olmaz düşüncesi ile e, tedbirsizlik ve ihmal sonucu e, yangınlar e, çıkmakta. Ve e, hava sıcaklığının artmasından nedenli e, bazen kontrol altına da e, güçlükle alınabilmekte. E, biz birey olarak, toplum olarak, e, vatandaş olarak üzerimize düşen bazı görevler var. Bunlar nedir? <clears throat> İlk önce yangına kendimiz sebebiyet vermeyeceğiz. Eğer yangın çıkmış ise yüz on iki acil çağrı merkezi aracılığıyla ilgili kuruluşlara duyurusunu, bildirisini yapacağız. Ve de kendi evimizde, aracımızda e, yangın söndürücüler bulundurarak kendimize de olabilir veyahut bir başka e, yardıma muhtaç kişiye e, olabilir. Destek sağlamak için yangın söndürücülerle e, bu önlemimizi alacağız. <clears throat> Yangın çıkmış, e, bunu görüyoruz. Müdahale etmemiz gerektiğini e, düşünüyoruz. Bununla alakalı ihbar verdikten sonra kendimize zarar vermeden önce can güvenliğimizi e, sağlayarak, e, rüzgarı da arkamıza alarak e, işte ufak bir başlangıç yangını ise buna e, vatandaşlarımız müdahale ediyor, ettiğini de görmekteyiz. Yangın başlangıç noktasındaysa, bu bir arazide ot yangını veya anız yangını yeni başlamış ise Etrafta bulun, bulabildiği bir dal parçası olabilir, bir e, örtü, bez parçası olabilir. Bunu vurmak suretiyle kendisine zarar vermeden, yine e, tekrarlamak isterim, kendisine zarar vermeden ilk müdahaleyi yapabilir. Ama ben müdahaleyi yaptım diyerek e, acil çağrı merkezine ihbarda bulunmamazlık kesinlikle yapılmaması lazım. Çünkü bazı yangınlar vardır ki alevi kestiğinizi düşünebilirsiniz. E, soğutma e, ihtiyacı gereklidir. E, siz söndürdüm dersiniz, e, olay yerinden ayrılırsınız. Daha sonrasında e, yangın e, rüzgarın etkisiyle veyahut işte nemin düşmesiyle e, çabuk tutuşma sıcaklığına e, gelen bitki örtüsü nedeniyle sonradan tekrar e, alevlenme meydana gelebilir. Özellikle e, kıymetli çiftçilerimize bu dönemlerde e, anız yakmamayla ilgili uyarmak isterim. E, çünkü e, ufak bir ihmal, ufak bir e, tedbirsizlik, etrafının sürülmeden bu işlemin yapılması, e, ormanlık alanlara sirayet veyahut e, işlenmemiş e, ekinlere, mahsullere zarar vermesine e, sebebiyet vermekte. Yine güncel hayatımızda işte araçlarımızda e, hava sıcaklığının artmasıyla birlikte araç içerisinde unutulan deodorant, çakmak, e, lityum iyon e, pile sahip e, batarya, powerbanklerin e, artan sıcaklıktan dolayı e, patlayarak e, araçlara zarar verdiği, araç yangınlarına sebebiyet verdiği görülmekte.